Merhaba, ben Ahmet Akın. Uzun yıllar uluslararası reklam ajansı networklerinde yöneticilik yaptım. Global ve yerel markaların söylemlerinde yer alan konuların zamanla nasıl dönüştüğünü gördüm. Bir iletişimci olarak bazı markaların dönüşüm süreçlerini yönetme imkanım oldu. Sürdürülebilirlik konusunu kurum ve markalar en başlarda rafine bir gelecek vizyonu olarak ele alıyordu. Şimdi ise artık varoluşsal bir önem taşıyor. Sizce neden? Çünkü bu konu o kadar ciddi bir boyuta geldi ki dünyanın en büyük ekonomilerine sahip ülkeler bile sürdürülebilirlik alanında yetersiz kalıyor. Diğer taraftan orman yangınlarından sellere ve yoğun bir şekilde yaşanan ayrımcılığa kadar birçok konu artık her çevreden insanı etkiliyor. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçlarının her birinin neredeyse her toplumda ve Türkiye'de bir karşılığı var. Ve bizim ülkemiz dahil olmak üzere kitlesel boyutta konuyla ilgili farkındalık artıyor. Araştırmalara baktığımızda ise insanların bir şeyi bize çok net söylediklerini görüyoruz. Evet, bu konular önemli ama biz ilk adımı önce markalardan bekliyoruz. İşte bu yüzden markalar için sürdürülebilirliği konuşmak üzere en doğru zamandayız. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki geç kalma lüksümüz yok. Ek olarak ve ayrıca sürdürülebilirlik konuşmak yerine bu konuyu markaların merkezine almaya ne dersiniz?